Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Acemi, çırak, usta, ne diyorsun bu hususta? Çalma malzemeden bir parça, patlar frenin, kopar balata. Alın teri işçilikle, ver hakkını terini silince, devir döner sana gelince, kaçsan ne olur gizlice. Verir dilediğine fazladan nimet, eksilmez hazinesinden bir nispet. Sen kendini erişilmez zannet, un ufak olursun, sonuç hezimet.